Sende çok kaleci vibe'ı var ha. Baya böyle Meret değil ama Meret mi acaba bu? Bu kadar sakalı yoktu sanki Meret. O Aa İtalyan, tamam. İtalyan Serie A'da oynuyor. Kaleci değil ama. E ne abi, takımları bula bula gidelim. Zaccagni mi? Zaccagni de değil. Lazio da değil. De Sciglio vardı bir Mattia ama de Mattia De Sciglio'yu sormazlar herhalde ya. Tamam, güzel savunma oyuncusu, otuz iki yaşında. Sen böyle Napoli'de falan mı oynuyorsun ya? Takıma bakacağım bir. Napoli'ye bakmıştık ki Mere'yi niye bir... Ya uf, bir daha yazdık. Ya bu adamı kesin biliyorum ama valla takım böyle Fiorentina falan olabilir. Bu top şeyden bir takım değil, bir oyuncu değil. Hiç Roma'yı falan denemeyeceğim. Bu adamı net hatırlıyorum, tanıyorum ama maalesef adı aklıma gelmiyor. Yorumlara bekliyorum. Sıradaki oyuncuya geçiyorum. Bu saçlar ne? Sen Cole Palmer mısın acaba? Ben niye bugün yazamıyorum ki? Tamam, İngiliz Premier Lig'de oynuyor. Bu saç yapısıyla imkanı yok, bulamayız. Pozisyon bakacağım. Ramsdale mı acaba? Kaleci de değil. yirmi altıdan büyük. Yani United'a falan Arsenal'e bir gitmek lazım. Garnacho ile bir United'a bakacağım. Takım bakalım. Tamam, forvet oyuncusu İngiliz. United'da da değil. Jamie Vardy mi bu ya? Aynen, Jamie Vardy'ymiş.